Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Kuzey. Arkadaşlar bugün çok uzun süredir video atmıyordum çünkü bunu bekliyordum. Şimdi bugün oldu. Dükkana baktım arkadaşlar ve benim 10.000 altınım var. Ve dükkanda saf gümüş Shelly var gördüğünüz gibi. Şimdi ben bu saf gümüş Shelly'yi bu videoda alacağım şimdi. Zaten bildiğiniz gibi benim Shelly'm 650 kupa neredeyse. Bunu da alalım. Şimdi kayıtta mıyım? Arkadaşlar saf gümüş Shelly'yi aldım ve arkadaşlar saf gümüş Shelly'yi aldım şu an. Ekran resmini aldım. Ve saf gümüş Shelly geliyor. Harika bir kostüm. Şöyle göstereyim. Efsane görünüyor. Shelly aldım. Arkadaşlar saf gümüş Shelly'yi aldım. Ve şimdi saf gümüş Shelly ile birkaç maç atacağım. Şu an çok mutluyum. Nasıl bir kostüm size de göstermiş olurum. Kaç haftadır bunu bekliyordum aslında. O yüzden çok uzun süre oldu. Oyun içi çok güzel görünüyor. Bence ben bayağı sevdim görünüşünü yani. Piper da gelebilirdi belki ama Piper olsaydı bu kadar iyi olmazdı. Bildiğiniz gibi benim Shelly'm 700 kupalarda hem. Neredeyse. Burada biri yok. Burada deneme yani. Team. Gümüş kostüm çok iyi ya. Bunu biriktirerek altını da belki alamazdım. Çünkü ilk önce gümüş kostüm almam lazım bir tane. Bu takım çok fena. Şimdi aksesuar basacak. Bas. Bas bas. Ve adam basmıyor ki aksesuar. Şu aksesuarı basabilir misin? Adam iyi oynuyormuş. Kötü oynayan biri orada basardı. Şu an sonuncu oldum sanırım. Yok, sonuncu olmadım. 8. oldum ama zaten bu map'te Shelly gitmez. Gördüğünüz gibi yeni animasyon normal Shelly. Çok güzel bir kostüm. -5 yedik ama gördüğünüz gibi bildiğiniz gümüş.
Arkadaşlar kulübe gelebilirsiniz. Ben de yakında bir kulüp açacağım. Yakında ben de bir kulüp açacağım. Ona gelirseniz sevinirim. Şimdi Shelly ile bir maç daha atmak istiyorum. Ve arkadaşlar bu videoya özel. Şimdi bu kutuların hepsini açacağım. Bu videoya özel. Umarım bir şey çıkar. Çıkmaz büyük ihtimal ama. Açıyorum, bir şey çıkmıyor. Hadi sonuncudan çıksın. Ve arkadaşlar hiçbirinden bir şey çıkmadı. Şaşırdım ama şimdi buradan mega kutuyu açtım. 6 yazacak. Ve 5 yazdı. Çok ilginç gerçekten. Bu kadar kutudan yani bana çıkardı. Arkadaşlar sonraki videomda ise boyu maxlayacağım. Boyu maxlayacağım. Hemen şimdi bir de seviyesini yükseltelim. Sonra 9 seviye yaptığımda onun da videosu gelecek. Şimdi şu maça gireceğim. Birinci olursam da harika olur. Şunu. Ve gerçekten çalınan Shelly çıktı. İlginç ama arkadaşlar size de göstermiş olduğum Shelly yani animasyonda aynı. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız da sevinirim. Bay bay.